Herkese merhabalar arkadaşlar. Dijital Rehberim kanalından ben Süleyman. Bugün sizlere bomba bir içerikle yine karşınızdayız. Hazırsanız başlayalım. Bugünkü konu başlığımız arkadaşlar Trendyol reklam algoritması ile alakalı. Panelleri kullanan arkadaşlar yakın zaman içerisinde değiştiğinin farkındadır. Ben de sizlere kısaca bunlardan değineceğim. Hani bu algoritmada değişen değişiklikler neler? Reklam verilmeli mi? Hani reklama ayrılan bütçe nasıl olmalıdır? Hangi bütçelerde hangi mağazanın nasıl reklam, mağazaların nasıl reklam vermesi gerekiyor? Bunlardan bahsedeceğim. Sizler için hani sizlerden aldığımız sorular içerisinden en çok reklamla alakalı sorular geliyordu. Hani nasıl reklam verilmelidir? Bunlardan bahsedeceğim. Şimdi konuyu kısaca toparlamak gerekirse şöyle başlayalım. Eski algoritmadan biraz bahsedeyim. Değişen algoritmada nelerin değiştiğini anlayın. Daha iyi anlamanız adına. Eski reklam algoritması arkadaşlar daha kötü çalışmaya başladı. Yani kötüden kastım reklam geri dönüş etkisi oldukça düşmeye başlamıştı. Bir de bir ürüne mesela 10 TL bütçe ayırabiliyordunuz. 10 TL ile örnek veriyorum 40 TL yatırdığınız zaman 4 günlük bir reklam verebiliyordunuz. Şimdi yeni değişen algoritmada ürün başına 10 TL bütçe oluşturuyorsunuz. Bu 10 lira ile örnek veriyorum 3 günlük reklam veriyorsunuz. 3 lira 30 kuruş, 33 kuruş gibi rakam düşüyor günlük bir tane ürüne. 40 lira yatırdığınız zaman da 4 tane ürüne örnek veriyorum. 3 günlük reklam verebiliyorsunuz bu bütçeyle. Değişen algoritmadaki en büyük farklılık bu. Ama bununla birlikte reklam yazılımı da değişti. Nasıl değişti diyecekseniz arkadaşlar, reklamların geri dönüş oranları iyice arttı mesela. Hani 40 liralık reklama 4 ürün reklam veriyorsunuz. Eski algoritmada reklam vermiş olsaydınız bir ürüne 40 TL'lik, bunun satış geri dönüşü olmayabilir, birkaç tane de olabilir yani. Ürünün trafiğine göre değişiyor ama çok etkili olmuyordu. Reklamda hani ciddi gelirler elde edilmiyordu, trafiği arttırmıyordu. Bu tarz sorunlar yaşanıyordu. Yeni algoritmada yaklaşık 2-3 haftadır deniyorum. Hani bu videoyu çekmeden önce dedim ben de birazcık Ar-Ge yapayım. Farklı bütçelerde reklamlar verdim. 40 liralık bir reklam verdim bir ürüne. 100 TL'lik bir reklam verdim. 150 liralık bir reklam verdiğim ürün oldu. 250 liralık bir reklam verdiğim ürün oldu. Ürünlerin hepsi yeni yüklenen ürünlerdi. Şartların eşit olabilmesi adına daha önce trafiği olmayan yeni yüklenmiş ürünlere reklam verdim. Reklam geri dönüşlerimiz nasıl oldu? 40 TL'ye 4 ürün seçtim. Yeni algoritmadan bahsettiğim için hani tüm bu bütçeyi bir ürüne değil 4 tane ürün ayırdım. 40 liraya ayırdığım bütçedeki 40 liralık reklam verdiğim bütçedeki ürünlerin fiyatları 29.90 59.90 bandındaydı. Şimdi zaten yeni bir kargo baremi uygulaması da geldi. Videonun sonunda bahsedeyim konu dağılmadan. Neyse arkadaşlar, 29.90'lık üründen 40 TL'lik reklam bütçesiyle 2 adet satış geldi.
Tabi reklama çıkış günümüz cuma, cumartesi, pazardı. Niye cuma, cumartesi, pazar günü reklama çıkıyoruz? Çünkü insanların en çok alışveriş yaptıkları tarih pandemiden kaynaklı olarak bir de o var. Hafta sonu sokağa çıkma yasağının olması, hani internetteki, sosyal medyadaki hareketliliği devasa şekilde arttırıyor. Doğal olarak da reklam verilen günler cuma, cumartesi, pazar oluyor. Cuma gününün de gündüzü değil yani. Özellikle 5'ten sonra reklam, yani reklama çok uygun oluyor. İş çıkış saatleri başladıktan sonra. Bu şekilde ayarladık. 29.90'a iki tane ürün koydum içerisine. Yani şöyle düşünebilirsiniz. Bir ürünün iki varyantı farklı rengiydi. Bu ürünlerin ikişer tane satış geldi. Onun sonrasında 59.90'lık bir ürünümüz vardı. 59.90'lık ürünün yaklaşık bir adet satış geldi. Diğer 59.90 olan üründen de bir adet satış geldi. Toplamda yatırdığımız bütçe 40 lira. Aşağı yukarı kazandığımız limit 120-180 TL. Bununla birlikte devam eden bir trafik almaya başladı. Ürün görüntülemeleri, ürünü yeni yüklemiştim. Ortalama 4, 8, 12 bu trafiklerde gidiyordu. Hani bunun detaylı istatistiğini çıkarmadım. Reklamdan sonra arkadaşlar reklam verdiğim gün yaklaşık 150-200 böyle 7-8 bin gösterim. Tıklanma bazında bakarsanız eğer 160 ile 200 arası bir tıklanma aldı. 4 ürün ayrı ayrı. Toplamda 800 tıklanma aldı. Eski algoritmada reklam vermiş olsaydım yalnızca bir ürüne 6-7 bin gösterim 150-200 arası tıklanma alacak. Yani bu rakamlar şu anki algoritmada mükemmel. Çok da güzel gidiyor. Bir de eskiden benim reklam verip geri dönüş alamadığım çok fazla ürün de olmuştu. Hani işler kötüye gittiği zaman çünkü insanın aklına ilk reklam vereyim, birazcık işleri hareketlendireyim, bu tarz şeyler geliyor. Hareketlendireyim diye bu tarz şeyler geliyor. Sizin de aklınızda böyle şeyler olduğunu eminim. Bunlara açıklık getirmek adına bu şekilde bir video çekmek istedim. Neyse arkadaşlar, 100 liralık bütçe ayırdığımız reklamdan bahsedeceğim şimdi. Bu ayırdığımız reklam bütçesinde de ürünler yine 29.90'dan başlıyor. İşte 89.90'a gidiyor. Fiyatları söylememdeki sebebim çünkü 100 TL alt ürünlerin satış adetleri daha yüksek oluyor. O yüzden 0-100 TL arasında 4 farklı reklam bütçesinde de ürünleri bu şekilde verdim. Sonrasında arkadaşlar verdiğimiz ürünlerde yine burada da 4 ürün verdik. Yine 2 tane varyant ürün var. Aynı ürünün 2 varyantı var 29.90. Aynı diğer üründe 89.90 2 varyantı var. İki ürünün iki de farklı seçeneğiyle birlikte toplam 4 tane ürün eklemiş oldum. Bunlar şimdi şu şekilde, hani bazılarını varyant diyorum ama birebir aynı ürünler değil. Aynı ürünün farklı bir çeşidi, farklı bir rengi, ufak tefek tasarım farklılıkları oluyor. O yüzden aynı varyanta yükleyemiyorum. Bu sebepten dolayı 4 farklı ürün oldu. Şimdi bu reklamın geri dönüşü nasıl oldu? 100 liralık reklam bütçesi ayırdığımızda arkadaşlar 29.90 TL'lik üründen yaklaşık olarak 6 adet ikişer seçenekten de birinden 6 birinden 7 adet satış geldi. 89.90'lık üründen de arkadaşlar birinden 4 birinden 6 adet satış geldi. Reklam geri dönüşü olarak oldukça güzel. Hani baktığınız zaman bana sorarsanız hani çünkü reklamın bir verdikten sonra bir de verdikten sonra gelen bir trafik var. Çünkü ürünün algoritmada satışı artıyor. Onun sonrasında geri dönüş etkisi oluyor. Ve 250 TL'lik reklam bütçesinden bahsedeceğim şimdi. 250 TL'ye verdiğim şeyde de 39.90'lık, 39.90 ve 43.90'lık bir ürün var. Diğer ürünümüzde 99.90'lık iki tane ürünümüz var. En güzel geri dönüşü 250 TL'lik reklam bütçesinde aldım. Çünkü satış dönüş oranı olarak çok yüksek geldi. Trafik olarak da mesela hani 40 lirayı 5 ile çarptı, 6 ile 7 ile çarptığınız zamanki gelen trafiği karşılaştırdığımda görüntülenmeler falan oldukça yüksekti. Neyse kısacası ben size yine satış rakamlarından bahsedeyim. 250 TL'lik verdiğimiz reklam bütçesinde bir 39.90'lık bir 43.90'lık ürünümüz vardı. 39.90'lık üründen yaklaşık 10 adet satış geldi. 43.90'lık üründen yaklaşık 12 adet satış geldi. Ve 99.90'lık 2 adet ürünümüzden arkadaşlar yaklaşık 13'er adet satış geldi. Ve bunun neticesinde reklam fazlasıyla verimli oldu. Abi bana sorarsanız bunun bütçeyle mi, ürünle mi alakası var diye, ürünle doğrudan alakası var. Şimdi ürününüzün satılabilir bir ürün olması lazım. Hani müşteri tüketim deneyimi açısından iyi bir ürün olması gerekiyor. Bu da zaten hani e-ticaretin veya ticaretin ilk altın kuralı. Ürün seçimi buradaki en önemli faktör. Hani kötü şöyle bir şey var aslında. Kötü ürün yoktur, kötü satıcı vardır diye ama bazı ürünlerde de gerçekten hani internet platformunda satıyorsanız belki o ürün internet satışına uygun olmayabilir. Bunu da göz önünde bulundurun derim. Ürün seçimlerinize çok dikkat edin. Neyse kısacası bu algoritmadan kısaca bahsettim. Yenilenen reklam algoritmasını ben çok beğendim. Sizlere de tavsiye ediyorum arkadaşlar. Küçük küçük reklamlar vererek bu şekilde algoritmayı biraz daha iyi öğrenmeniz adına deneyebilirsiniz. Satışlarınızın arttığını da göreceksiniz eminim ki. Eğer ürünlerinizde sorun yoksa tabii ki. Burada da şöyle bir faktör de var. Şimdi yalnızca reklam vermek ürün satışlarını arttıramayabilir. Yani özellikle ticarette kazanılan para bir ürünü satın alırken kazanılır. Hani olabildiğince ürünlerinizi satın alırken piyasa fiyatının en altında satın almaya çalışın. Pazar araştırmalarınızı ona göre yapın. Hani ben bu konuda çok hassasiyet gösteriyorum. Tabii bütçe de çok önemli. Şimdi bütçeniz yeterli değilse eğer en düşük fiyattan alamayabilirsiniz. Bu da farklı değişken faktörler doğurabilir. Bunların hepsini bir arada bulundurarak işinize gösterdiğiniz özene biraz daha dikkat etmeniz gerekiyor. Şimdi benim de en çok mesela takıldığım konulardan bizim hani Bir Instagram hesabımız var biliyorsunuz. Oradan sizlerden gelen mesajları fırsat buldukça cevaplıyoruz. Hani sorunlarınıza yardımcı olmaya çalışıyoruz elimizden geldiğince. Orada benim karşılaştığım en büyük sorunlardan birisi bu işi bir pasif gelir olarak görmeleri. Bunu anlatmamdaki sebep de bu iş bir pasif gelir kapısı olarak bakıyorsanız arkadaşlar kısa süre içerisinde bu sistemin dışında kalırsınız. Öncelikle size bunu çok net bir şekilde söyleyebilirim. Yani sistemin dışında kalırsınız çünkü gereken emeği vermeniz gerekiyor. Şimdi bir ürüne mesela barkodunu bağlayarak girmişsinizdir. Orada mesela şöyle bir savaş verirsiniz. En düşük fiyatlı ürünü satmaya çalışırsınız. Çünkü en düşük fiyatlı ürünü sattığınızda ürününüz de oradan sepete ekleye basıldığınızda sizin mağazanızdan satılır. Oradaki fiyat şeylerini sürekli düzenli olarak takip etmeniz gerekir. Bu tarafı geçersek kendi yüklediğiniz bir üründen bahsediyorum. Şimdi algoritmada örnek veriyorum işte siyah renkli bir ayakkabısı. Yani ayakkabı yazdınız, müşteri de siyah renkli bir ayakkabı arıyor. Sizlerin sattığınız ürünü başka satıcıların sattığını da unutmayın. Belki de ana sayfada siyah ayakkabı yazdığınızda iki ürün de yan yana çıkıyor. Burada da iki ürünün yan yanayken müşteri eğer sizin değerlendirme ve yorum sayınız çok yüksek değilse mutlaka fiyatı düşük olanı tercih eder. Hani bu tarz şeylere de dikkat etmeniz gerekiyor. Çünkü arama motorunda sürekli ürününüzün hangi ürünler arasında gözüktüğünü, kaçıncı sıralamada gözüktüğünü çok dikkat etmeniz gerekiyor. Ve takip de etmeniz gerekiyor. Günlük olarak bunun şeyine bakmanız lazım. Mesela 50. 60. sırada olarak bir ürün satıyorsanız, en çok satanlara giremiyorsanız, en çok favorilenlere giremiyorsanız, en düşük fiyatlı ürün de değilseniz, en pahalı fiyatlı da ürün değilseniz, kusura bakmayın ama arkadaşlar hani o algoritmada o ürünü satma şansınız minimuma iner. Çünkü bir müşteri giriyor, kaydır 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 derken telefondan olduğunu varsayıyorum. Bilgisayarda da olsa belirli bir sekmeden sonra aşağıya gitmez. Hani bunu Google SEO'su gibi düşünebilirsiniz. İkinci sayfadaki internet siteleri genelde tıklanmaz. Üçüncü, dördüncü sayfayı geçtim zaten. Ve özellikle kategorinizde de 50 bin, 60 bin ürün varsa sizin öncelikli amacınız ilk sayfada, ilk sıralarda yer almaktır. Bunların farklı yöntemleri var. YouTube kanalımızdan anlattık yani. Satışların nasıl arttırılacağına dair şeylerden bahsettik. Tabii güncel videolarda eklenecek oraya. O videoları izleyerek hani kendinizi geliştirmelisiniz. Pasif gelir olmamasının temel sebebi de bu. Sürekli bir takip içerisindesiniz. İşin emeği zor mu? Zor. Sürekli her ürüne yani açıklamalar kısmında, görsel kısmında her aşamada böyle emek vermeniz gerekiyor ve normal ticaret yapıyorsanız eğer perakende ticaret dükkanınız varsa e-ticaret yapmak istemeyebilirsiniz. Çünkü bu kadar emeğe uğraşı veriyorsunuz ve normal mağazada satılan bir üründen daha düşük kâr marjı satıyorsunuz. Çünkü internetten insanların alışveriş yapmasının temel sebebi İnternetteki ürünlerin fiyatının daha ucuz olması ya da sattığınız ürünün normal mağazalarda bulunamaması. Kısaca arkadaşlar toparlayacak olursak reklam <laughs> algoritmasından girdik. Konuyu biraz dağıttık ama hani sonrasında bu işin pasif geliri oldu olmadı vesaire bu tarz konulardan bahsettim. Yenilenen reklam algoritmasını kullanmanızı tavsiye ediyorum. Hele ki şu satışların düştüğü dönemde, tüketim alışkanlıklarının değiştiği süreçte o pastadan siz de payınızı alabilirsiniz. Hani bunun için bir mücadele verin, pes etmeyin özellikle. Çünkü satışları yarın bir gün bu süreç düzelecek ve düzeldiğinde de ne kadar işleriniz iyi durumda olur, ayakta kalmayı başarırsanız yarın o düzeldiğindeki pastadan en büyük payı da siz alırsınız. Hayırlı işler, bol kazançlar diliyorum arkadaşlar. Hepinize güzel hafta sonları olur. Güzel bir tatil geçirirsiniz. Satışlarınız inşallah artar diyorum. Hoşça kalın.